Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu MESCİD İ AKSA olayı arkadaşlar. Şimdi aldığımız bilgiye göre bu Kudüs'teki arkadaşlar Mescid-i Aksa'nın orası orada değil. Yani o Süleyman Mabedi orası değil. Az daha ileride bir yerdeymiş arkadaşlar. Şimdi bakın yalanlar deşifre oluyor. Bu Mescid-i Aksa olayını da devamında açıklayacağım. Kur'an'a göre açıklayacağım de yani. Her taraf keklendiği için, rayından çıkartıldığı için saptırmacalar. Evet, Firavun'a uyarsan saparsın abiciğim, uymazsan doğruyu bulursun. Zuhruf 54. Şimdi burası Roma Kalesi'ymiş arkadaşlar. Roma Kalesi'nin, yani o Mescid-i Aksa'nın olduğu şu an size gösterilen yer Roma Kalesi varmış ve onun kalıntılarından o ağlama duvarı var ya Yahudiler, yani Yahudiler de kekliyorlar. Orası da ağlama duvarı. Bu Yahudiler Mescid-i Aksa, yani Süleyman Mabedi diye Roma Kalesi'nin duvarına ağlıyorlar. Onlar da bilmiyor. Ve boş boş bir savaş yaşanıyor. Çünkü Süleyman Mabedi'nin arkadaşlar dinle bir alakası yok. Yok yani. Süleyman zaten peygamber değil. O mabetler yıldız mabetleri, Kabe gibi arkadaşlar. Pagan yani. Pagan kültürü. Bu bir. İkincisi Mescid-i Aksa olayı. Bakın şimdi. Mescid-i Haram olayı. Yani herkes Kabe falan zannediyor. Ne diyor Hazreti Musa? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geçti diyor. Şimdi dediğim gibi Hazreti Musa Kabe'den mi geçti? Ha, demek ki Mescid-i Haram Kabe değil zaten. Mescid-i Haram bak kendi alanın demek. Hazreti Musa kendi alanından, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa, uzak mescid. Yani uzaktaki alana geçti. Mescit deyince bir mescit anlamayın arkadaşlar. Kapalı yer, evi yani. Neyse ve uzak mescide geçti. Alana geçti. Burası kitapta yazıyor. Etrafı bereketli yer yazıyor. Şimdi bakıyorsun başka yerde etrafı bereketli yer Kur'an'da yazıyor mu? Yazıyor. Neresi? Sina'da. Sina'dan ne oldu? Hazreti Musa Allah'la konuştu. Allah'la buluştu. Ha? İşte Miraç'a giden Hazreti Musa kitaba göre. Arkadaşlar. Ha burada Miraç olayı sen de gidersin. Allah'la buluşmadır. Yani Muhammed Peygamber de buluşmuştur. Mutlaka. Yani anlatabiliyor muyum? Ama kitaba göre bir kere Miraç'a giden Hazreti Musa'dır. Apaçıktır. Arkadaşlar. Bununla ilgili zaten biz bir daha önceden ayetler ışığında bir video vardı. Yayınlamıştım. Onu başka bir arkadaş çekmişti. Çok da iyi çekmişti yani. Bu budur arkadaşlar. Dediğim gibi şu an boş boşuna, yani eğer mabet yapacaksa diyor orada ben atmıştım bunu yazılı olarak. Gitsin yapsın diyor Yahudiler.
Orası değil ki diyor. Yani yerini biliyorlar. Kudüs'tekine az daha ilerideymiş yani yeri. Yapsın diyor madem yapacaksa. Niye orada millet savaştırıyor? İşte şeytani akıl. Şeytan çatıştırır. Şeytan kurban verilir. Değil mi şeytana? İnsanı kurban et. Yani iki tarafı da kandırarak. Bir kere Müslümanlarla bunun alakası yok. Yani dinle bunun alakası yok. Bu paganizm. Çık buradan. Filistin çık buradan. Aldatılıyorsun. Hamas, İsrail'in kurduğu bir örgüt. Bak ikisinden çıksa Filistin kurtuluyor. Arkadaşlar bir de Hamas'ın tersi Sema. Türkçe kelime. İsrail'in üçte biri Türk. Arkadaşlar o da ayrı bir konu yani. Hamas'ı şimdi niye destekliyoruz biz? Semah tersi. Uyan. Yani dediğim gibi Filistin. Bak uyan Filistin. Orası kutsal değil. İki, Hamas'ın peşinden çık. Dediğim gibi bu ikisinden çıktığın an bitiyor olay. Yahudiler de öyle. Çıkın. Anlatabiliyor muyum? Çıkması gerekiyor yani. Bunları yapması gerekiyor. Akıllı toplumlar bunu yapar arkadaşlar. Ama dogmayla gidersen aha böyle perişan olursun. İşte Firavun toplumunu saptırdı. Doğruları öğrendiğin an öğrendin, çık. Abiciğim. Bırak İsrail kim, ya, generaller kimle çatışıyor çatışsın. Yahudiler de geri durmalı burada. Çünkü gerçek bu değil. Yani yüzyıllardır bakın kekliyorlar. Ayin yapıyorlar arkadaşlar. Çocuklar da öldürmesi. Hepsi ayin. Adamlar dinini uyguluyor. Sürekli dünyada bir ayin var arkadaşlar. Pagan ayini. O Baal'e kurban. Baal şeytan. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Durum bu. Gerçeği bu arkadaşlar. Yani İran Hizbullah'tır. Hizbullah Allah'ın partisi demek. Oradaki Allah Roşis'tir arkadaşlar. Bütün dünyayı domine ediyor bunlar. Hepsi danışıklı dövüş yaşıyorlar. Kimsenin peşine gitmeyin çünkü Allah gibi bir sistem kurmuşlar yani. Hani öyle bir sistem ki muhalefet de kendileri, iktidar da kendileri. Sen sadece zannedersin. O kurmuştur. Anlatabiliyor muyum her şeyi? Kimin peşine gittiysen zaten onlardan yani sen habersiz böyle güçlü bir şey kuracaksın. Bu sistemden. Allah gibi sistem. Her tarafı kontrol ediyor. Bak Allah ne diyor? Siz yıkamazsınız. O kadar güçlü sistem. Şeytani sistem. İmkansız yani öyle muhalefet falan. Kurduğun anda zaten yok ederler, bir şeyler yaparlar. Kendi kontrollerinin dışında olursa. Arkadaşlar. Yani gerçi dünya da artık bir sona geldi ya. Bu saatten sonra uyansan olur, uyanmasın.